Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Bahar dizisi 13 Şubat 2024 tarihinde yayımlanan, yapımcılığını Asena Bülbüloğlu'nun üstlendiği, yönetmenliğini Neslihan Yeşilyurt'un yaptığı, senaryosunu Ayça Üzüm ve Atasay Koç'un kaleme aldığı, başrollerini Demet Evgar, Buğra Gülsoy ve Mehmet Yılmaz Ak'ın paylaştığı Türk yapımı televizyon dizisidir. Dizideki oyuncuların gerçek hayattaki sevgili ve eşlerini sizler için araştırdık. İyi seyirler. Ecem Nur Özkaya 25 Haziran 1988 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Şu anda 35 yaşındadır. İlk kez 2007 yılında Kartallar Yüksek Uçar dizisinde oynamıştır. Bunun dışında Zengin Kız Fakir Oğlan, Elveda Rumeli, Havalimanı, Hayat Şarkısı, Can Kırıkları, Gönül Dağı gibi yapımlarda da oynamıştır. Oyuncu şu anda dizide Rengin karakterini canlandırmaktadır. 2010 yılında Mustafa Üstündağ ile evlenmiş, 2020 yılında boşanmıştır. Çiftin Ahmet Kaan isminde bir oğulları bulunmaktadır. Buğra Gülsoy dizide Evren karakterini canlandırmaktadır. 22 Şubat 1982 yılında Ankara'da doğmuştur. Şu anda 42 yaşındadır. Doğu Akdeniz Üniversitesi Mimarlık Bölümünden mezun olmuştur. 2010 yılında Fatma Gül'ün Suçu Ne dizisinde Vural karakterini canlandırmış ve ünlenmiştir. Ardından Kuzey Güney, Eski Hikaye, Aşk Yeniden, 8. Gün, Kızım, Azize, Uyanış Büyük Selçuklu, Misafir, Dünya ile Benim Aramda gibi yapımlarda da oynamıştır. Başarılı oyuncu 2018 yılında Nilüfer Gürbüz'le dünya evine girmiş, çift 2023 yılında boşanmıştır. Bir çocukları bulunmaktadır. Demet Evgar 18 Mayıs 1980 yılında Manisa'da doğmuştur. Şu anda 43 yaşındadır. İlk kez 2000 yılında 7 numara dizisinde Yeliz karakterini canlandırmıştır. 2008 yılında Bir Kadın Bir Erkek dizisinde Zeynep karakterini canlandırmış ve ünlenmiştir. Bunun dışında Emret Komutanım, Vatanım Sensin, Avlu, Alev Alev, Yok Artık, Banyo, Beyza'nın Kadınları, Yahşi Batı, Aile Arasında, Sofra Sırları gibi yapımlarda da oynamıştır. Güzel oyuncu 2022 yılında Levent Babataş'la dünya evine girmiştir. Bir çocukları bulunmaktadır. Mehmet Yılmaz Ak dizide Timur karakterini canlandırmaktadır. 8 Şubat 1986 yılında Diyarbakır'da doğmuştur. Şu anda 38 yaşındadır. İlk kez 2013 yılında Yalan Dünya dizisinde yer almıştır. 2021 yılında Yargı dizisinde Pars Seçkin karakterini canlandırmış ve ünlenmiştir. Bunun dışında Halka, Kurşun, Ya İstiklal Ya Ölüm, Ramo, Çukur, İçeride, Ben de Özledim, Unutursan Fısılda, Anons, Fatma gibi yapımlarda da oynamıştır. Oyuncu daha önce hiç evlilik yapmamıştır.
Hatice Aslan 20 Şubat 1962 yılında Sivas'ta doğmuştur. Şu anda 62 yaşındadır. İstanbul Devlet Tiyatrosu sanatçısıdır. Ferhunde Hanımlar ve En Son Babalar Duyar dizilerindeki karakterle ünlenmiştir. Bunların dışında Güzel Günler, Lale Devri, Kuzgun, Mayıs Kraliçesi, Zümrüt Anka, Cam Tavanlar, Annemizi Saklarken, Adım Farah gibi yapımlarda da oynamıştır. Güzel oyuncu bir evlilik yapmış, 2000 yılında boşanmıştır. Ekin isminde bir oğlu bulunmaktadır. Video hakkında beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.